Merhabalar, ben Aybüke Derin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istediğiniz oda turu videosunu çekiyorum. Nasıl düzenledim, konsepte nasıl karar verdim, nasıl fikir edindim hepsini anlatacağım. Video geliyor. Başlıyorum. Öncelikle kızımın odasına hoş geldiniz. Böyle kendime cool'lu bir konsept belirledim. Cool'lu, pembeli, altınlı böyle soft renklerle. Ama böyle full pembe olmasın diye farklı şeyler de yaptım. Hepsini anlatacağım. Öncelikle bu hastane odasına astım kapı süsü. Odasına asmayı düşünüyordum zaten. Bu şekilde odasına astım. Işıklı, ışığı yanıp sönebiliyor böyle alttan. Denk getiremedim. Evet. Bu şekilde gelebilirsin. Gel. Burası, bu duvar çok boştu. Çok boş durmasın diye böyle stickerlar aldım. Yıldızlı. Çok basit böyle plastik, ne denir buna? Yani yapıştırıcı, ucuza da satılıyor. Her yerde bulabilirsiniz. Yıldızlar. Ve bu duvarı bu şekilde süsledim. Beşiğe geçiyorum. Beşikle ilgili çok soru aldım. İşte nasıl beşik tercih ettin? Böyle anne yanı mı yoksa park yatak mı tercih ettin diye. Ben bu şekilde tercih ettim. Çünkü park yatak çok kullanışlı olsa da, işte taşınabilir, portatif olsa da benim için böyle evde bebek var, böyle cibinlik, böyle ahşap bir yatak çok daha cazipti. Ama kullanışlı da. Bu normalde benim yanımda, yatak odasında ama şu an size video çekeceğim için buraya getirdim. Odası bu şekilde olacağı için. Ama normalde anne yanında yatağın yanına yaklaştırıyorum bunu. Geceleri emzirirken çok çok rahat oluyor. Daha sonrasında bununla ilgili anlatacağım.
Bu beşik, bu cibinliği, şu yatak korumalıkları, içinin nevresim takımı ve yatağıyla bu şekilde set şeklinde geldi satın aldığımda. Daha sonrasında ben böyle tatlı dursun diye içine örgü yaptırdım. Oyuncakları, reflü yatağı, reflü yatağından yeni doğan alışverişimde bahsetmiştim zaten ne kadar işe yaradığını, çok çok da kullanıyorum. Onun dışında üzerine kuğu, böyle yıldızlar, dediğim gibi kuğu bir konsept seçmiştim. Böyle yıldızlarla süsledim. Eşimin bu anne olacağımı öğrendiğim dönemde yaptırdığı böyle süslü bir çerçeve. Onu da buraya koymak istedim. Halıdan bahsedeyim. Bu halı hediye aldı arkadaşım bana. Ama çok kullanışlı, leke tutmuyor, yumuşak, tüy çıkarmıyor. Zaten bebek için bebek odasına halı alıyorsanız dikkat edeceğiniz iki şey: silinebilir olması, yıkanabilir olması ve tüy bırakmaması. Bunu da çok çok sevdim. Bu arada bu beşik 4 yaşına kadar kullanılabiliyor. Şu an yukarıda yeni doğan olduğu için daha sonrasındaki bu raf aşağıya iniyor. Hani bebek ayağa kalktığında düşmesin diye 4 yaşına kadar kullanılabiliyor. Şimdi önceden bu oda misafir odasıydı. Bu bazayı misafir için almıştım. Bu dolabı da misafirler geldiğinde kıyafetlerini koyabilsin diye almıştım. Burası boştu. Daha sonrasında burayı bebek odasına çevireceğimizde bunu çıkarmak istemedim. Çünkü 1 yaşına falan geldiğinde zaten yanında o uyuyana kadar kalacağım için ya da bir şeyler anlatacağım, masal falan anlatacağım için bu burada kalsın istedim. Şu anda da zaten beşik dediğim gibi anne yanında. Bu şekilde süsledim. Pembe bir örtüyle. Daha sonrasında buraya raflar aldım. Çok basit bu halatlı ahşap raflar birçok yerde satılıyor. Böyle ışıklarla süsledim, oyuncaklarını koydum. Böyle ahşap olduğu için burası böyle bir şapkam vardı. Üzerine çiçek koyup böyle süsledim. Bunu normalde bu makrome yapıyorlar. Öyle bir şey satın almayı düşünüyordum. Ama bunu annem gelinlik için <laughs> örmüştü. Üzerine şal atmak için. Buraya çok yakıştı. Hiç kullanmamıştım da böyle tam bir çocuk odası oldu. Bu şekilde yatak kısmı. Buraya geçiyorum. Dolaba. İçini göstermemi istersiniz diye düşünüyorum. Buraya zıbınlarını koydum. Buraya böyle elbiselerini, tatlı kıyafetlerini. Gel istersen, görünüyor mu? Buraya böyle yorganlarını, yedek nevresimlerini şuraya koydum, havlularını. Burada böyle battaniye, havlu, yedek nevresimler. Aşağıda da yatak korumalıkları var demiştim. Bu korumalıkları şu an kullanmadığım için, büyüyünce kullanacağım için aşağıya koydum. Oyun matı var, emzirme minderi var orada da. Şunları da göstereyim bence. Böyle ağız bezleri, önlükleri.
Bir de böyle eldivenleri, şapkaları falan. Bunları da bu şekilde koydum. Hem kullanışlı oluyor, kullanmak kolay oluyor. Hem de çok estetik görünüyor. Geçiyorum bu dolaba. Burada yukarıda nevresimler var. Burada nem cihazının kutusu var. Normalde içindeydi de şu an kullanıyoruz klima çalıştırdığımız için. Bunun içinde de annemin ördüğü örgüler var. Altta da yine nevresim takımları var. Bu yatak kullanıldığı için daha önceden. Bu şekilde. Bu annemin ördüklerini annem göstermemi çok istedi. <laughs> O yüzden göstereceğim size. Şöyle çok tatlı bir yelek. Yelek değil, ceket. Böyle bunun içinin böyle elbisesi var. Biraz daha büyüyünce giyecek tabii ki ama çok çok tatlı. Benim çok hoşuma gitti. Böyle çift renkli, çift taraflı giyilebilen bir ceketi. Böyle tulumları falan var. Çok tatlı ama hepsini göstermeyeyim. Böyle annemin ördükleri. Bunlar da kışın giyeceği için böyle bu sepete koydum burada. Daha çok kullandıklarım burada ve şifonyerde. Şimdi aşağı çekmeceleri gösteriyorum. Buradan bir tane zıbın aldım az önce. Üstünü değiştirdim. Çorapları böyle dörtlü dörtlü dizdim. Böyle organizerlere şunu göstereyim. Burada zıbınları. Burada pijama altları. Burada alt üst takım mini mouse'lar. <laughs> Mini mouse çok sevdiğim için mini mouse'ları buraya koydum. Bu şekilde. Şurada kangurusu var. Bunu kullanacağımızda içeri alıyorum. Onun dışında burada duruyor. Burada Doğan'ın anne karnındaki fotoğrafları. Bunları çift taraflı yapıştırıcıyla yapıştırdım dolaba. Bir tane fotoğrafımız. Buraya uysun diye şurayı şöyle göstereyim. Normalde bunu ben balkon için almıştım. Ama burası çok boştu. Böyle yazısı da anlamlı olunca burayla bütünleşeceğini düşündüm. Ve buraya yapıştırdım. Çok da sevdim. Burada da siyah beyaz bir tane pufum var. Bu pufu. Bir de böyle oyuncak sepeti var. Bu ikisi buraya böyle uydu. Bir bütün oluşturdu. O yüzden burayı da çok çok sevdim. Dediğim gibi burası önceden misafir odasıydı. Bu 5 kapılı dolap vardı. Sonrasında ben bebek de geleceği için şifonyerin çok işime yarayacağını düşündüğüm için böyle bir şifonyer aldım. Çok da düz olmasın çünkü ahşap şeyler de tercih ettiğim için böyle ahşaplı beyazı tercih ettim. Böyle doğa yazılı bir taşlar koydum üzerine. Bu taç hastanede kullandığım, fotoğraf çekimi için kullandığım tacı. Benim de var aynısından. Şöyle bu bizim nişan hediyeliğimiz. Buraya uyduğu için buraya koydum. Kamerayı çok ayrıntılı anlatmak istiyorum. O yüzden bunun için ayrı bir video çekeceğim. Çünkü çok iyi bir kamera, birçok şeyin bildirimini veriyor. Çok çok işime yaradı. Böyle kirpikler koydum buraya. Şu yukarıdaki kuğuyla böyle uyumlu olduğu için.
Böyle renkli bir gökkuşağı. Bunu Elsivek'ten almıştım, çok uyguna. Buraya çok yakıştı. Şundan bahsetmek istiyorum. Ben böyle tablolar yapıyorum kendim. Bu bebek odası için ama normalde eve de işte oturma odasına, girişe falan da bir sürü tablo yaptım. Böyle ilginizi çeker mi bilmiyorum. Kendin yap videoları. Eğer isterseniz böyle eve dekorasyon olarak yapabileceğiniz şeyleri çekmemi, tablolar, işte küçük eşyalar falan sizin için video çekebilirim. Eğer çekmemi istiyorsanız yorum olarak bırakın mutlaka. Bu şekilde. Böyle burada bir tane ayna var. Aynayı fotoğraf çekilmek için almıştım ben. Çok güzel, modern bir ayna. Sonra burada kaldı. <laughs> Çok da yakıştı buraya. Yine burada fotoğraf falan da çekiyorum. Bu aynayı da çok sevdim. Çekmecemin düzenini de göstereyim. Son olarak böyle burada hemen altını değiştirebileceğim için bezini, ıslak mendilini, bu alt açmalar, pişi kremi hepsi burada. Onun dışında banyoda kullanacağım bu pamuklar, kulak çubuğu, tarak, tırnak makası, böyle göğüs petleri, bunları bu şekilde buraya koydum. Burada kışlık yelekleri var, ayakkabıları. Bunlar 3-6 aylık olduğunda. Bunlar da müslin örtüleri. Aşağıda da bezler var, yedek bezler. Orayı göstermeme gerek yok herhalde. Böyle bir perde tercih ettim. Kalpli, odaya uyacak şekilde. Şunu da göstereyim. Buraya da sepetin içine küçük bir fil koydum. Burası boş olduğu için. Bu şekilde. Bu videoyu çektiğimde şu an 10 günlük bebeğim var. 10 günlük lohusayım. Hani mutlaka beğenmeniz ve abone olmanız gerekiyor. Siz istediğiniz için çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size güzel bir fikir olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.